Bakalım ne demiş? Bu iki cümlede ifade edilenlerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Okuyalım iki cümleyi de. 1800'lerin başlarında insanlar elektriğin ölü insanları dirilteceğine inanıyorlardı. Diğerine bakalım. Mary Shelley 1816 yılında yazdığı Frankenstein adlı romanında vücut parçaları kullanılarak yapılan bir canavarın vücuduna elektrik verilerek canlandırılmasını anlatmıştır. A şıkkında ne demiş bana? Yazarlar içinde yaşadığı toplumun gerçeklerine sırtını döner. Ulaşamam. Toplumun hissettiği bir şeyi yansıtmış aslında kitabında. B'ye baktım. Yazarlar eserlerinde gerçeklerden ziyade düşsel ögeleri ön plana çıkarır. Buna da ulaşamam arkadaşlar. C'ye baktım. Yazarlar yazdığı eserlerle bilim ve teknolojiye öncülük ederler. Hayır. Bilimsel bir gerçeğin toplumun zihnindeki halini eserlere yansıtmış aslında. C'yi de eledim. D'ye baktım. Yazarlar eserlerini gerçek hayattan esinlenerek kurgulayabilir. Evet, benim ulaşmak istediğim cevap C, Denizli şıkkıdır arkadaşlar. D şıkkıdır. Çünkü ilk kısımda diyor ki 1800'lerin başlarında insanlar elektriğin ölü insanları dirilteceğine inanıyordu. Böyle bir inanış varmış toplumda. Bir yazar da 1816 yılında bu düşünceyi kitabına farklı bir şekilde yansıtmış. Cevap bu yüzden Denizli'dir. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir demiş. Okuyalım bir parçayı kabataslak olarak. Bence edebiyat öğretmeni edebiyatı nokta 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 değil nokta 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 insandır diyor. Öğretim izlencelerinin ders kitaplarının yıkılmaz duvarlarını zorlayıp alanı genişletmesini bilir. Söylediklerini ezberletmez, öğrencilerini özgürce düşünmeye yöneltir. Çünkü ona göre edebiyat sadece bir ders değil, insana iyiyi ve doğruyu öğreten bir yaşam biçimi, bir duygu eğitimidir. Buraya hangisi gelebilir diyor. Ne demişti? Bence edebiyat öğretmeni edebiyatı nokta nokta değil nokta nokta insandır. Yani burada edebiyatı sevdirmekle alakalı bir çıkarımda bulunabilirim. Bu yüzden A şıkkındaki sevdiren kısmı şuraya gelebilir. Öğreten kısmı da buraya gelecektir. Şu şekilde tamamlayacağım. Bence edebiyat öğretmeni edebiyatı öğreten değil, sevdiren insandır şeklinde tamamlamam gerekir arkadaşlar. Unutan gören olamaz, anlatan anlayan olamaz, seven yaşayan olamaz. Sevdirmekle alakalı bir metin aslında edebiyatı yaşayarak anlatmak, sevdirmek bunun üzerinde durmuştur metinde diyebilirim. Cevap Adana.
Bu cümleden yargılarından hangisi kesin olarak çıkarılır demiş. Cümleyi okuyalım. Dünyanın ilk yerleşim alanları genellikle suyun bol ve iklimin elverişli olduğu yerlerde kurulmuştur demiş. Bire bakalım. İklimin yumuşak olduğu alanlar yaşamaya uygun yerlerdir. Şimdi bunu çıkaramam arkadaşlar. Çünkü iklimin elverişli olduğu alanlar diyor. Aşağıda ise ne demiş? Yumuşak olduğu. Belki elverişli ile yumuşak uyumlu olmayabilir. O yüzden bunu eledim. 2'ye bakalım. İnsanlar iklim koşullarına göre yaşamlarını düzenlemişlerdir. Evet, buna ulaşabilirim. Şöyle bir beklesin. Dünyanın ilk yerleşim alanları genellikle suyun bol ve iklimin elverişli olduğu yerlerde kurulmuştur demiş zaten. Yani iklim koşullarına göre insanların yaşamlarını şekillendirdiğini ifade etmiş. 3'e bakalım. İlk yerleşim alanları insan yaşamını sınırlayan yerlerdir. Hayır, sınırladığını ifade etmemiş. Bunu çıkartamam. 3'ü kesinlikle eledim. 1'i kesinlikle eledim. 4'e geldim. Su kaynakları günümüzde stratejik bir öneme sahiptir. Günümüzle alakalı bir şeyden bahsetmiyor. 4'ü eledim. Cevabım az önce de söylediğim gibi Bursa şıkkı. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi yukarıdaki metinde cümlelerin başına numaralar koymuş. Altta da A, B, C, D şıklarında sırasıyla 1, 2 ve 3 ve 4. cümlelerle ilgili çıkarımlar vermiş arkadaşlar. Şimdi ben birinci cümleyi okuyacağım. A şıkkına bakacağım. 2'yi okuyup B'ye bakacağım. Bu şekilde soruyu çözmeye çalışacağım. 1 demiş, Osmanlı döneminde kara ve deniz zaferleri ile padişah çocuklarının sünnet düğünleri ve evlenmeleri nedeniyle şenlikler düzenlenirdi. A'da ne demiş? Birinci cümlede şenliklerin düzenlenme sebepleri verilmiştir. Evet, verilmiş. Doğru. Eledim. İkinci cümleyi okuyayım. Geceleri saray bahçelerinde yapılan bu şenliklerde sohbet edilir ve müzik dinlenir. Toplantılara dönemin ünlü şairleri, bestekarları da katılırdı demiş. B şıkkında ne demiş? İkinci cümlede şenliklerin içeriğinden söz edilmiştir. Evet, sohbet edilir diyor, müzik dinlenir diyor, içeriğine dair bir şeyler vermiş. Üçüncü cümleyi okuyayım. 2'yi de eledim. Bunların yanı sıra kandiller ve çırağlarla ortam aydınlatılarak şenliğe görsel bir güzellik de eklenirdi demiş. C şıkkında ne diyor? Üçüncü cümlede şenliklerde görselliğin önemsendiği vurgulanmıştır. Evet, görsel bir güzellik de eklenirdi diyor, vurgulamış. Dördüncü cümleye bakayım. Görselliğin ön plana çıktığı bu şenliklerden biri yıllar sonra İstanbul'un Kandilli semtinin adı olacak kadar görkemliydi demiş. Denizli'de ne diyor? Dördüncü cümlede şenliklerin düzenli olarak tekrarlandığı belirtilmiştir. Hayır arkadaşlar, düzenli olarak tekrarlandığı belirtilmemiş. Cevabım D şıkkı.
Bu cümleden 3 tane yargı vermiş. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Cümleye bakalım arkadaşlar. Takdir edildiğinde değil, taklit edildiğinde gerçekten başarılısın demektir diyor. Bakalım birinci cümleye. Başarıya ulaşmak isteyenler başarılı insanların ayak izlerine basarak ilerlerler diyor. Bu arkadaşlar taklit değil de sanki başarılı insanların açtığı yoldan ilerlerler demek istiyor. O yüzden bir olanları elerim. Adana'yı, Ceyhan'ı eledim. İkinciye bakalım. Gerçek başarının ölçütü beğenilmek değil, taklit edilmektir diyor. Evet, bunu ifade ediyor zaten. 2 olacak o zaman şıklarım arasında, cevaplarım arasında. Gelelim 3'e. Öykünme insanı başarıya taşıyan eylemlerin başında gelmektedir. Şimdi yukarıdaki cümlede takdir edildiğinde değil, taklit edildiğinde gerçekten başarılısın demektir diyor ama başarılı olmak için öykünmen lazım, illa taklit etmen lazım demiyor sevgili arkadaşlar. Buna ulaşamam bu yüzden. Cevabım Bursa 5. Bakalım bir puzzle sorusu vermiş arkadaşlar. Diyor ki numaralanmış sözlerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur? Şimdi oluşturmaya başlayalım. Okunanların ve yaşananların demiş. Kültür süzgeçten geçirildikten bıraktığı izdir. Sonra üzerimizde ömür boyunca demiş. Şimdi öncelikle yargı bildiren hangisi? Bu dördüncü ifade. O zaman sonda bulunacak, cümlenin sonuna koydum onu arkadaşlar. Bıraktığı izdir diyor. Ben başa hangisini getirebilirim? Şöyle bir bakıyorum hepsine arkadaşlar. Kültürü getirsem başa. 2'yi getirdim. Kültür dedim. Ömür boyunca şöyle dedim. Okunan ve yaşananların biri getirdim. Süzgeçten geçirildikten dedim. 3'ü getiriyorum. Sonra üzerimizde 5'i getirdim. Bıraktığı izdir. Nasıl oldu? Kültür ömür boyunca okunan ve yaşananların süzgeçten geçirildikten sonra üzerimizde bıraktığı izdir. Gayet anlamlı bir cümle oldu sevgili gençler. Ne demişti bana? Kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur diyor. Bakalım 1, 2, üçüncüsü hangisiymiş? 1 numaralı cümleymiş. Bu yüzden sorumun cevabı A şıkkıdır.
Bu iki cümlenin anlamca en uygun şekilde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım cümleleri okuyalım, yukarıdaki cümleleri. Çanakkale Savaşı, Türk milletine Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmesi ve zaferle sonuçlandırılmasını sağlayan cesareti ve özgüveni vermiştir. İkinci cümlede şu: Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal orduları Çanakkale Savaşı'nda yenilmiştir diyor. A şıkkına bakalım arkadaşlar. Cesarete ve özgüvene sahip olan Türk milleti Çanakkale Savaşı'nda Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal ordularını yenerek Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirip zaferle sonuçlanmasını sağlamıştır. Bu şekilde birleştiremem. Bu şekilde birleştirirsem Çanakkale Savaşı ile birlikte bütün işgal ordularının yenildiği ve Kurtuluş Savaşı'nın gerçekleştiği ve kazanıldığı anlamı çıkar. Bu yüzden A şıkkını eledim. B'ye bakıyorum. Türk milletinin cesarete ve özgüvene sahip olan ordusunun Çanakkale Savaşı'nda işgal kuvvetlerini yenmesi, Türk milletine Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmesi ve zaferle sonuçlandırmasını sağlayan gücü vermiştir diyor. Bu şekilde birleştirirsem de cesarete ve özgüvene sahip olan ordusu derken kendim bir ekleme yapmış olurum. Tam anlamıyla düzgün birleştirmem arkadaşlar. Bu yüzden Bursa'yı da eledim. Ceyhan'a bakayım. Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal ordularının yenildiği Çanakkale Savaşı, Türk milletine Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmesi ve zaferle sonuçlandırmasını sağlayan cesareti ve özgüveni vermiştir. Bu şekilde birleştirirsem doğru olacaktır. Ne bir eksik ne bir fazla bir şey söylemiş olmam C şeklinde birleştirirsem. D'ye de bakalım. Türk milleti Çanakkale Savaşı'nda cesarete ve özgüvene sahip olan Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal ordularını yenerek Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirip zaferle sonuçlanmasını sağlamıştır diyor. Burada da arkadaşlar yine sanki Çanakkale Savaşı'nda yendiğim zaman düşman ordularını Kurtuluş Savaşı bitmiş gibi bir anlam çıkıyor. Bu da benim aradığım anlam değildir. Metinlerde bunu ifade etmiyor. Cevabım bu yüzden Ceyhan şıkkı. Bu dizelerden Ömer Seyfettin'le ilgili 3 tane yargı vermiş. Yargılarından hangileri çıkarılabilir diye soruyor bana. Okuyalım dizeleri arkadaşlar. Pek uzun gurbetlerden sonra vatanına dönen bir adam doğduğu yerin ufkunu koyu bir sis altından bulup da sevdiği şeyleri uzaktan bir an önce göremediği için nasıl hüzünlenirse ben de tıpkı böyle meraka, sabırsızlığa benzer bir acı duyarım diyor.
Bakalım. Bir de ne demiş? Memleket hasretini derinden yaşamıştır. Arkadaşlar memleket hasretinden bahsetmiyor. Meraka duyduğu sabırsızlıktan bahsediyor aslında burada. Biri eledim bu yüzden. Bir olanları elerim. İkiye baktım. Karamsar bir ruh haline sahiptir. Buna ulaşamam sevgili gençler. Sadece burada bir benzetme yapıyor. Yani bu benzetmeyi yaparken acaba karamsarca mı yapmış yoksa farklı bir şekilde mi yapmış? Niyet okumuş olurum. Buna da ulaşamam. 2 olanları da elerim. 3'e baktım. İçinde bulunduğu duyguları ifade ederken başka bir durumdan örnek vermiştir. Evet arkadaşlar. Şu kısımda, şu işaretlediğim bölümde hep başkasının yaşadığı bir durumu örnek göstermiş kendi duygularını açıklarken cevabım Bursa yalnız 3 şıkkıdır.